Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Türk Turan dünyamız, hoş geldiniz. Kardeşlerim, soydaşlarım. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz bütün Türk Turan dünyamız. Buradan hepinize saygılarımı sunarım. Saygılarımı sunarım. Bugün yine geldik e, ulu büyüklerimizi, yani Türk Turan'a hizmet eden ulu büyüklerimizi anlatmaya. Dedik ya, boynumuzun borcudur. Boynumuzun borcudur. Nerede yaşamış olursa olsunlar bu insanlar Türk Turan'a büyük hizmet eden insanlardır. Her zaman anlıyoruz. Her zaman anlıyoruz. Her hafta sırayla sırayla birisini anlatıp gidiyoruz yani. Gidiyoruz. Bugün bahsedeceğimiz kişi, bugün bahsedeceğimiz kişi Türk Turan dünyamıza çok büyük şeyler kazandırmış. Özellikle dil bilgisinde yani. Özellikle tü-, dil bilgisinde, özellikle Oğuz lehçelerini, Oğuz lehçelerini dünyaya anlatan insandır. Dünyaya anlatan insandır. Bunu konuşacağız. Bunu konuşacağız. Bu değerli büyüğümüzü, ulu büyüğümüzü bunu anlayacağız. Şimdi biraz okuyalım, okuyalım. Daha sonra, daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Devam ederiz bu ulu büyüğümüze. Ulu büyüğümüze. Ulu büyüğümüzün ismi, ulu büyüğümüzün ismi Mihail Çakır. Mihail Çakır. Moldova, Gagavuzya'da dokuz Mayıs bin sekiz yüz altmış bir yılında dünyaya gelmiştir. Mihail Çakır. Mihail Çakır. sekiz Eylül, sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde Çişinav Lapuşna'da ölmüştür. Çişinav Lapuşna'da ölmüştür. Ortodoks, Ortodoks baş papazıdır. Ortodoks baş papazıdır. Dil bilimcidir. Dil bilimcidir. Aynı zamanda, aynı zamanda Gagavuzların, Gagavuzların ulu ozanıdır. Gagavuzların ulu ozanıdır. Gagavuz, Gagavuz Türk dilini, Türk dilini bir yapıt haline getirip, bir yapıt haline getirip yayınlayan, yayınlayan ilk kişidir. İlk kişidir. Mihail Çakır. Mihail Çakır. Aynı zamanda, aynı zamanda Budun betimcidir. Aynı zamanda Budun betimcidir. Teologtur. Teologtur. Mihail Çakır'ın, Mihail Çakır'ın babası, babası Diakoz, Diakoz papazdır. Papazdır. Ortodokstur. Ortodokstur.
Babası sayesinde, babası sayesinde eğitimini başarılı bir şekilde yapmıştır. Başarılı bir şekilde yapmıştır. bin sekiz yüz doksan altı yılında, bin sekiz yüz doksan altı yılında Rus İmparatorluğu'na, Rus İmparatorluğu'na yazı yazmıştır. Romanya, Romanya dilini yazmak için. Romanya dilini yazmak için. Ruslar bu öneriyi, bu öneriye, öneriyi kabul etmişlerdir. Fakat bir şartları vardır. Fakat bir şartları vardır. Rusça ile beraber, Rusça ile beraber olarak Rus metinleriyle yayınlan-, yayınlanırsa, yayınlanırsa. Okuyoruz tekrar bu kısmı. Aynı zamanda Budun betimcidir. Budun betimcidir. Betimcidir. Teologtur. Mihail Çakır'ın babası, Mihail Çakır'ın babası Diakoz, Diakoz papazıdır. Papazıdır. Ortodokstur. Babası sayesinde, babası sayesinde eğitimini, eğitimini başarılı bir şekilde yapmıştır. Başarılı bir şekilde yapmıştır. bin sekiz yüz doksan altı yılında Rus İmparatorluğu'na yazı yazmıştır. Romanya dilini, Romanya dilini yazmak için. Ruslar bu öneriyi kabul etmişlerdir. Fakat Rusların bir şartı vardır. Rusça ile beraber olarak Rus metinleriyle, Rus metinleriyle. bin dokuz yüz bir yılından itibaren, bin dokuz yüz bir yılından itibaren Mihail Çakır, Mihail Çakır birçok kitabını, birçok kitabının dil bilgisi üzerine yayınlamıştır. Birçok kitabını dil bilgisi üzerine yayınlamıştır. Aynı zamanda Rus dil bilgisinde, Rus dil bilgisinde, bilgisini de derinden incelemiştir. İncelemiştir. Moldovyalıların, Moldovyalıların Rusçayı da öğrenmelerini kolaylaştırmıştır. Öğrenmelerini de kolaylaştırmıştır. bin dokuz yüz dört yılında, bin dokuz yüz dört yılında Mihail Çakır, Mihail Çakır Rusya Ortodoks Meclis üyelerinden, üyelerinden, üyelerinden Gagavuz dili olan, Gagavuz dili olan Türkçeyi, Gagavuz dili olan Türkçeyi ve Türk dil bilgisini, bilgisini yayınlamak, yayınlamak için izin ister. İzin ister. Ve bu isteği kabul görür. Ve bu isteği kabul görür. Ve e, Gagavuzya'da, Gagavuzya'da bunun üzerine Gagavuzya'da matbaa kurulur. Gagavuzya'da matbaa kurulur. bin dokuz yüz bir yılından itibaren Mihail Çakır birçok kitabın dil bilgisi üzerine, üzerine yayınlamıştır. Aynı zamanda Rus dil bilgisini de derinden incelemiştir.
Moldavyalıların Rusçayı da öğrenmelerini kolaylaştırmıştır. bin dokuz yüz dört yılında Mihail Çakır Rusça Ortodoks Meclis üyelerine, üyelerinden Gagavuz dili olan Türkçeyi, Türkçeyi ve Türk dil bilgisini yayınlamak için izin ister ve bu isteği kabul görür. Ve Gagavuzya'da, Gagavuzya'da matbaa, matbaa kurulur. Ve Mihail Çakır ve Mihail Çakır bütün yapıtlarını ve Mihail Çakır bütün yapıtlarını Türkçe olarak Türkçe olarak yayınlar. Yayınlar. Ve o zamanlar o zamanlar kendisine verilen ünvan ise şöyleydi. Gagavuzların Gagavuzların Gutenberg'iydi. Gagavuzların Gutenberg'iydi. Bütün Gagavuzlar, bütün Gagavuzlar Mihail Çakır'ı Çakır'ı minnetle anarlar, minnetle anarlar ve şöyle derler ve şöyle derler. Gagavuzya'nın Gagavuzya'nın dili Mihail Çakır'ın dilidir derler. Gagavuzya'nın dili Mihail Çakır'ın dili derler. Nasıl İngilizler kendi dillerine, nasıl İngilizler kendi dillerine Shakespeare'in dili dedikleri gibi, Shakespeare'in dili dedikleri gibi. Ve Mihail Çakır bütün yapıtlarını Türkçe olarak yayınlar ve o zamanlar o zamanlar kendisine verilen ünvan ise şöyleydi. Gagavuzların Gutenberg'iydi. Gutenberg'iydi. Bütün Gagavuzlar Mihail Çakır'ı minnetle anarlar ve şöyle derler. Gagavuzya'nın dili Mihail Çakır'ın Mihail Çakır'ın dilidir derler. Nasıl İngilizler kendi dillerine Shakespeare'in dili dedikleri gibi. Shakespeare'in dili dedikleri gibi. bin dokuz yüz otuz üç otuz dört yılları arasında arasında Gagavuzların tarih kitabını yazmıştır. Gagavuz, Gagavuz, e, Gagavuzların düğünlerini, seronomisi, seronomisini kitabında yazmıştır. Bu yazmış olduğu kitaplardan kitaplardan dolayı dolayı Budun betimci olarak çok büyük bir üne kavuşmuştur. Çok büyük bir üne kavuşmuştur. Mihail Çakır yapmış olduğu yapmış olduğu dilsel, edebi yapıtları, edebi yapıtları ve büyük çalışmalarından dolayı dolayı Gagavuz milletinin Gagavuz milletinin medarı, iftarı olmuştur. Medarı, iftarı olmuştur.
bin dokuz yüz otuz üç otuz dört yılları arasında Gagavuzların tarih kitabını yazmıştır. Gagavuzların düğünlerini, Seronomisini, Seronomisi kitabında yazmıştır. Bu yazmış olduğu kitaplardan dolayı Budun Betimci olarak çok büyük bir üne kavuşmuştur Mihail Çakır. Yapmış olduğu dilsel edebi yapıtları ve büyük çalışmalarından, çalışmalarından dolayı Gagavuz milletinin medarı, iftiharı olmuştur Mihail Çakır. Mihail Çakır. Işıklar içinde uyusun. Işıklar içinde uyusun. Ulu büyüğümüzdür. Ulu büyüğümüzdür. Mihail Çakır, Mihail Çakır, ben yaşamış olduğum Avrupa'da, yaşamış olduğum Avrupa'da, özellikle İsviçre'de, İsviçre'de, bütün Avrupa'da bilinen bir dil bilimcidir. Budun betimcidir. Budun betimcidir. Ve Türkçeyi ve Türkçeyi Oğuz lehçelerini mükemmel bir şekilde teker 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 hepsini çıkartmıştır Mihail Çakır. Ve Mihail Çakır dünyaya ilan etmiştir Oğuz lehçelerini. Oğuz lehçelerini teker teker çıkartan çok büyük bir dil bilimcidir. Çok büyük bir dil bilimcidir. Ve inanılmaz Türkçemize korkunç, kat, e, inanılmaz muhteşem katkıları olmuştur Mihail Çakır. Mihail Çakır aynı zamanda aynı zamanda Ulu Önder atamızla Ulu Önder atamızla Atatürk'le devamlı yarışıyorlardı yani. Devamlı yarışıyorlardı. Dedim ya, Ulu Önder, Ulu Önder atamız tarihi çok iyi biliyordu yani. Tarihi çok iyi biliyordu. Ve, e, ve bir bütün Türk Turan'ın ulusu birleştirmek için en önemli şey dil arkadaşlar. Dildi, dil, dil. Türk dili. Türk dili. Dedik ya, Turan demek zaten Türk demektir ya. Turan, Tür'den gelir. Türk demektir ya. Bunu bütün birleştiren, bütün işte Turan halkı, yani Türk halkı işte. Bu konuştuğu dil Türkçedir ya. En önemli şey dildir. İşte Atatürk, Ulu Önderimiz Mihail Çakır'la devamlı yaşıyorlardı. Yaşıyorlardı böyle. Özellikle özellikle bin dokuz yüz otuz üç otuz dört yıllarında, otuz üç otuz dört yıllarında vermiş olduğu İstanbul'daki o tarih kongrelerinde, tarih kongrelerinde Yusuf Akçura'nın başkanlığı yapmış olduğu o muhteşem tarih kongrelerinde bunu çok dile getirmiştir yani. Bunu çok dile getirmiştir. Dildir arkadaşlar, dil, Türkçe. Türk dilidir yani. Dil giderse her şey gider. Bakın dil giderse her şey darmadağın olur. Bir ülkeyi, bir ulusu, bütün Türk Turan'ı ayakta tutan dilidir. Dilidir. Gerisi hikayedir ya. Bak gerisi hikayedir. Yazın bir kenara. Yazın bir kenara. Dedim ya. Dil gitmesin yeter ki yani.
İşte Mihail Çakır inanılmaz bir şekilde özellikle bu Avrupalılara, Batılılara karşı da, Batılılara karşı da Batılılar Mihail Çakır çok iyi tanıyor yani. Mihail Çakır e, çok iyi tanıyor yani. Bulmuş olduğu e, baş e, zaten kendisi başpapazdı ya, baş e, psikopaz papaz ya. Olduğundan dolayı Batı'da çok tanınan birisi yani. Ama Mihail Çakır'ın hep içinde şey var. Bunu dedim ya, dil bilgisi. Bunun metinmiş. Türkçüydü ya. Türk Turancıydı işte Mihail Çakır. Mihail Çakır Türk Turancıydı ya. Dedim ya, her zaman Türklüktür yani. Her zaman Türklüktür. Kök Tengri'yi de çok iyi anlatmıştır ya. Kök Tengri'yi anlatanlardan bir tanesidir Mihail Çakır dünyaya. Türk'ün özü mayasıdır demiştir Kök Tengri. O her şeyin üzerindedir demiştir yani. O her şeyin üzerindedir demişti yani. Çünkü Türk'ün yaşayış, yaşayış biçimi demiştir yani. Türk'ün yaşayış biçimi demiştir. Bütün dünyaya ilan etmiştir Mihail Çakır. Böyle Batı'da çok kitapları vardır Mihail Çakır'ın ya. Türkiye'de fazla bilinmez. Türkiye'de fazla bilinmez ya. Dedim ya. Bilinmez. Ama dünya bilir Mihail Çakır'ın kim olduğunu. Mihail Çakır'ın kim olduğunu çok iyi bilir yani. Nasıl bir Türkçe olduğunu bilir yani. Nasıl bir Türk Turancı olduğunu bilir. Mihail Çakır'ın. Mihail Çakır inanılmaz şeyler katmıştı bize yani. İnanılmaz. Diyorum ya. Zaman olmuştur. Dünyaya tek başına savaşmıştır yani Mihail Çakır. Dünyaya savaşmıştır yani. Tek başına savaşmıştır. Türk Turan'ı anlatmıştır yani. Biliyor muyuz? Biliyor muyuz? Kimse anlattı mı bunları? Kimse anlattı mı? Anlatmaz. Anlatmaz. Çünkü o Hristiyan anlatmaz. O öbürkçe neydi Türkçe? Yahudi, o anlatmaz. Kim anlatmaz? Kardeşim sana her zaman söyledik ya. Kök tengri. Gelenek, görenek, töre. Ulu atalar. Gerisini atarım çöpe. Ne diye inanırsa inansın saygımız var dedik. Bitti. Bunlar işte. Ne olurlarsa olsunlar ilk önce Türklüğü savunmuşlar bunlar. Bitti. Türk Turan'ı savunmuşlardır. Nokta. Nokta. Çünkü dedim ya her zaman söyleyeyim insanı yaşatan değerleridir. Geleneği, göreneğidir, töreleridir ya. İşte Mihail Çakır onlardan birisiydi işte. Ben girdim. Ulusal kütüphanelerde kaç tane kitabını buldum ya Mihail Çakır'ın ya. O muhteşem Oğuz lehçelerini teker teker çıkartmış ya. Muhteşem, muhteşem arkadaşlar ya. Bunların okutulması lazım Türkiye'de ya. Okullarda veya Türk dünyamızda okutulması lazım, her yerde okutulması lazım ya. Bana göre Mihail Çakır en büyük Türk tarihinin dil bilimcisidir ya. En büyük Türk dil bilimcisidir ya.
Atatürk'le Ulu Önder ata, atamızla yazışırlar. Hatta e, atamız atamız kendisini İstanbul'a davet eder yani. Kendisini İstanbul'a davet eder. Ya arkadaşlar ne biçim bir yazgıdır, öyle diyelim, yazgıdır diyelim değil mi? Atatürk'le buluşmaya karar verirler. İstanbul'a gelecektir kendisi. Kendisi İstanbul'a gelecektir. Mihail Çakır. Mihail Çakır sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde yetmiş yedi yaşında bu dünyadan göç eder. Göç eder. Ve iki ay sonra on Kasım'da Atatürk bu dünyadan göç, o da göç edip gider yani. Bakın, buluşamazlar. Buluşamazlar. Çok isterler. Çok isterler. Ulu Önder her zaman söylemiştir. Gel demiştir. Gel. Gel. Ama işte dede, derler ya işte. Böyle bir şey. Çünkü, e, o, atamız her tarafa koşturuyordu çünkü o zamanlar. Sağlık durumundan dolayı. Sağlık durumundan dolayı. E, Mihail Çakır da artık belli bir yaşa gelmişti. Belli bir yaşa gelmişti. Kavuşamadılar. Kavuşamadılar. Işıklar içinde yaşasınlar. Işıklar içinde yaşasınlar. Büyüklerimiz, büyüklerimiz. Ee, Ulu atamız biliyordu yani. Mihail Çakır'ın neler kattığını Türkçe'ye yani. Türkçemize, dil bilgisine, lehçelere neler kattığını çok iyi bilen bir insandı. İnsandı. Ve onu onlara etmek için, onurlandırmak için İstanbul'a çağırmıştı. İşte işte olmadı. Olmadı. Aralarında iki ay var işte. İlk önce birisi gitti, Mihail Çakır, sekiz Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz. Ata, ulan atamız gitti. on Kasım, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde yani. otuz sekizde. Çok şey katmıştır Mihail Çakır. Bizlere çok şeyler katmıştır. Gençlerimize, yeni yetişen nesillerimize öğretin Mihail Çakır. Öğretin. Yani özellikle bazen yabancı kelimelerde öğrensin çocuklar yani. Yabancı dillerde öğrensinler. Özellikle İngilizce, Fransızca falan öğrensinler. Mihail, Mihail Çakır'ın yapı, yani muhakkak, muhakkak o muhteşem dil bilgisi kitaplarına ulaşırlar. Budun betimlerine ulaşırlar. Ulaşırlar. Çünkü çoğunluk yabancı dilde yazılmıştır yani. Yabancı, Rus, hatta Rusça vardır. Romanya dilinde vardır. Moldova dilinde vardır. Dedim ya arkadaşlar, bunlar hep araştırmakla olur yani. Araştırmakla olur. Benim görevim, benim görevim ulu büyüğümüz Mihail Çakır'ı anmaktı.
O her zaman yüreğimizdedir yani. Türk Turan dünyasının, dünyamızın hep yüreğindedir o. Mihail Çakır. Bunu öğreteceğiz çocuklarımıza. Ve yapmış olduğu bütün Türk dilimize yapmış olduğu bütün katkılardan dolayı, katkılardan dolayı kendisini her zaman için minnetle, her zaman saygıyla yüreğimizde olduğunu her zaman söyleyeceğiz. Her zaman söyleyeceğiz. Çoğalsın Mihail Çakır gibi muhteşem insanlarımız çoğalsın dedik ya. Çoğalsın ve dünyaya gösterelim Türk Turan'ın kim olduğunu. Kim olduğunu gösterelim. İşte bugünlük yayınımız buydu. Mihail Çakır'dı. Bu ulu büyüğümüzü saygıyla anıyoruz. Saygıyla anıyoruz. Ve her zaman büyük, ulu büyüklerimizi anmaya devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Çünkü onlar bizim değerlerimizdir arkadaşlar. Onlar hepsi bizim değerlerimizdir. Onlar olmasaydı, onlar olmasaydı, olmasaydı biz ne olurduk acaba? Bunu düşünelim. Bunu düşünelim. Bir kenara yazalım. Bir kenara yazalım. Çünkü bize katmış oldukları Türk dilimize, lehçelerimize katmış oldukları bu muhteşem çalışmalarından dolayı, çalışmalarından dolayı hepsine minnettarız. Hepsini saygıyla anıyoruz. Ben buradan hepinize saygılarımı sunuyorum. Saygılarımı sunuyorum. Başka bir yayında, başka bir yayında görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Saygıyla.